T A koçluğu bende ne fark yarattı? Her ne kadar T A üzerine çok sayıda Türkçe'de kitap bulunabilse ve ben de bunların pek çoğunu okumuş olsam da okuduklarımdan anladığım bilgi çok yüzeysel kalmıştı. T A koçluğu eğitimi en başta bu okuyup da tam o içselleştiremediğim bilgileri daha rahat içselleştirebilmemi sağladı. Benim için bir anlamda Türkçeden Türkçe'ye tercüme oldu ve koçluğuma değer sağladı. T A Coaching koçluğuma ne kattı? İlk koçluk eğitiminin üzerinden yedi sene geçtikten sonra ben bu eğitimi aldım. Ve bu yedi sene içinde o koçluk eğitiminde öğrendiğim ama sonrasında unuttuğum, paslanan becerilerimi e, iyice parlatmamı sağladı. Yeniden bir üstünden geçti ve bunu T A bilgisini de katarak koçluğa ek olarak, yani hem koçluğumu zenginleştirerek hem de T A'yı katarak yap. Bu programı tavsiye ederim. Çünkü bol bol uygulama imkanı var. Bol bol pratik etme imkanı var. Hem e, diğer katılımcılarla bol bol uygulama yapıyorsunuz hem de birebir T A koçlukları aldığınızda bunları yeniden gözlemleme şansınız oluyor. Bence T A gibi derin bir konu, öyle çok kısa zamanda öğrenilebilecek bir konu değil. Her ne kadar son zamanlarda her konuda daha hap eğitimler daha popüler hale gelse de ben T A gibi derin ve önemli bir konunun bu tür daha e, uzun uzun, daha bol pratik yaparak ancak daha iyi öğrenilebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden programın bence en güzel taraflarından bir tanesi buydu.